Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Son dakika haberine göre Dışişleri Bakanı Fidan, Irak topraklarında P K K terörü kendisini gizliyor. Bu virüsü inşallah Irak'tan da hep beraber temizleyeceğiz, dedi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başkanı Neçirvan Barzani ile Erbil'de bir araya geldi. Dışişleri Bakanlığı'nın ek sosyal medya platformunda yaptığı paylaşıma göre, Fidan, diplomatik temaslarda bulunmak üzere ziyaret ettiği Erbil'de Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başkanı Barzani ile görüştü. Son dakika haberine göre Dışişleri Bakanı Fidan, Irak topraklarında P K K terörü kendisini gizliyor. Bu virüsü inşallah Irak'tan da hep beraber temizleyeceğiz, dedi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan bugün Irak Savunma Bakanı Sabit Abbasi ile Bağdat'ta bir araya geldi. Bakan Fidan, Irak'ın başkenti Bağdat'a gerçekleştirdiği ziyaretin ilk gününde yirmi iki Ağustos'ta Irak Dışişleri Bakanı Fuad Hüseyin ile görüşmüştü. Fidan, yirmi üç Ağustos'ta ise Irak Cumhurbaşkanı Abdüllatif Reşit ve Irak Başbakanı Muhammed Şia Es-Sudani tarafından kabul edilmiş, Irak Meclis Başkanı Muhammed Halbusi, Malezya Dışişleri Bakanı Zambi Abdülkadir, Irak Türkmen Cephesi liderleri ve Irak Türkmen toplumunun önde gelenleri, Irak Egemenlik İttifakı lideri Hamis Hançer, Fetih İttifakı lideri Hadi Amiri, Ulusal Hikmet Akımı lideri Ammar El-Hekim ve eski Başbakan, Kanun Devleti Koalisyonu lideri Nuri El-Maliki ve Haşdi Şabi Komisyonu Başkanı Falih El-Afeyyad ile bir araya gelmişti.